8 Mart Dünya Kadınlar Günü bu yıl Kütahya Kadın ve Çocuk Hakları Komisyonu'nca depremin yıkıcı gölgesinde karşılandı. Günün önemine ithafen konuşmayı komisyon üyesi avukat Emine Vural Kandil yaptı.
Dünya kadınlarının tarih boyunca kadının insan haklarını ihlal eden düzenin değişmesi, eşit ve şiddetsiz bir yaşam için haykırdığı 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü bu yıl depremin yıkıcı gölgesinde kaybettiğimiz canlar için mücadeleye devam ederek karşılıyoruz. İçinde bulunduğumuz afet döneminde toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanmamasının yarattığı sakıncalar, deprem felaketinden sonra daha çok vahim bir net şekilde ortaya çıkmıştır. Afetin yarattığı mağduriyetler, kadınların barınma, yemek ve hijyenik ihtiyaçlar için nakdi yardımlara varana kadar yaşattığı eşitsizliklerin yanı sıra haklarına erişimin de imkansızlaşması konusunda yaşanmaktadır.
Avukat Kandil, kadına yönelik şiddeti önlemeye ilişkin İstanbul Sözleşmesi'ni hatırlattı.
Toplumsal cinsiyet eşitsizliği temeli kurulu İstanbul Sözleşmesi için alınan yargı kararları, henüz oyuncakların ayırdığına varamayacak kadar küçük yaşta bir kız çocuğunun sözde evlilik adı altında yıllarca istismara maruz kaldığının gün yüzüne çıkması, mevcut yasaları uygulamak yerine kadınları ayrıştırma amacı güderek yapılmak istenen anayasa değişikliği, erkek şiddet nedeniyle katledilen onlarca kadın hepimize haklarımızı korumak için daha fazla mücadele etmemiz gerektiğini göstermiştir.
İstanbul Sözleşmesi'nin yeniden yürürlüğe konulmasını talep ettiklerini söyleyen Kandil, kadın haklarında kayba neden olacak her türlü girişiminde karşısında olduklarını vurguladı.
Kadınların derinleşen mevcut sorunları karşısında hak savunucusu olarak biz kadın avukatlar toplumsal cinsiyete dayalı şiddeti önlemek için mücadelemize devam edeceğimizi bir kez daha haykırıyoruz. Bir kez daha Medeni Kanun'a ve 6284 sayılı yasaya dokunulmamasını, İstanbul Sözleşmesi'nin yeniden yürürlüğe konulmasını, yasaların etkin bir şekilde uygulanmasını ve toplumsal cinsiyet eşitsizliğini ortadan kaldıracak politikanın oluşturulmasını talep ediyoruz. KÜTAHYA Barosu Kadın ve Çocuk Hakları Komisyonu olarak uzun mücadeleler sonucunda elde edilmiş kadın hak ve kazanımlarında kayba neden olacak her türlü girişimin karşısında olacağımızı bir kez daha yineliyoruz.
KÜTAHYA Barosu deprem bölgesindeki kadın ve çocuklar için hijyen malzemeleriyle ilgili de kampanya başlattı.
Afet bölgelerinde yaşayan kadın ve kız çocukları için hijyen malzemelerine ulaşım konusunda destek sağlamak adına KÜTAHYA Barosu Kadın ve Çocuk Hakları Komisyonu olarak yardım kampanyası başlatmış bulunmaktayız. Tüm meslektaşlarımızdan desteklerini bekliyoruz.
Açıklamanın ardından Kütahya Baro Başkanı Avukat Edip İlkay Sunay kadınlara karanfil hediye etti.